Bunu bizim burada açıkladığımız gibi erkek isteler. Terörü Amerika, sömürgecidir Amerika. Bakın işte çelik yelek, kobra helikopterleri, panzerler, silahlar, mermiler, adeta adam terörü besliyor ki bu malzemeleri yapan fabrikalar sen satış yapsın, sen de enayiler gibi bunlara müşteri olasın. Türkiye bu silahları kullanmak zorunda kalsın. Çünkü polis gitmiyor. Operasyona katılmak istemiyor polis. Bir kurşun geliyor, kalbine isabet ediyor. Kalbine isabet etmemesi için çelik yelek lazım. Görüyor musunuz? Demek ki bir sanayi meselesidir. Ta ne zamandan beri söylüyoruz. Avrupa ülkeleri sanayileşiyor, Müslüman ülkeler enayileşiyor. Bakın terörü bile sanayi haline getirmiş. Terör olmasa çelik yelek olmaz. Terör olmasa panzer olmaz. Terör olmasa kurşun işlemez bir otomobil olmaz. Bakın başbakana 4,5 milyara bir otomobil satın alındı geçen hafta. 4,5 milyar bir araba. Bundan şu kadar sene evvel Keban Barajı, biliyorsun Keban Barajı 4 milyara çıkmıştı. Bakın bir baraj yapmaya karşılık bir otomobil satın alıyorlar. Terörü görüyor musun? Nasıl maddeyi çekiyor? Nasıl heriflerin kasaları doluyor? Güneydoğu'da benim zavallı insanlarım ölüyor, Amerika şişiyor. Benim zavallı polislerim öldürülüyor, çelik yelek üreten fabrikalar zenginleşiyor. Vay namussuzlar vay. Ve Türk siyaset adamları da bunu anlayamıyor veya anlamışlarsa erkek gibi söyleyemiyorlar. Namuslu milletvekilleri nerede? Kaç tane var milletvekili? La söylesenize bunları millete. Millet sömürülüyor. Terörün arkasında Amerika var. Terörün arkasında Fransa var, İngiltere var. Sanayileşmiş ülkeler var. Niye bunları söylemiyorsunuz? Niye Fransa'da terör yok? Niye Hollanda'da terör yok? Niye olsun ya? O zaten çelik yelek yapıyor, sanayileşmiş. Malınız zaten öyle bir problem yok. Bu işleri yapamayan fakir ülkelere, geri kalmış ülkelere satması için terör olması lazım. Hep, bakın terör hep böyle fukara ülkelerde. Adam mal satıyor. Ve evvela işte maddi bakımdan sömürüyor. Amerika sömürgecidir.
Yani Avrupa'da biliyorsunuz, Avrupa şu anda coğrafya itibarıyla eğer sanayi ürünleri üretmese, sanayi malları, sanayi mamulleri yapmasa acından vallahi geberir. Niye? Avrupa'da biliyorsunuz böyle Türkiye gibi geniş araziler, ekilen alanlar, buğday ekinleri, şu ekinleri mümkün değil, güneş de yok. Oraların coğrafi yapısı başka, batı bölgeleri. Avrupa'yı tanıyanlar bilir, ne karpuz yetişir, ne kavun yetişir. Yetişse de güneş olmadığı için seralarda elektrik ışığıyla, suni, uydurma, gülünç, yapay dedikleri şekilde mümkün değil, bulamazlar. Bulamayınca, geçen geç kaldınız. Dolayısıyla çareyi ne yapmış? İşte demiri, çeliği alıyor, onları sanayi kalıplarına döküyor, o demir yığınını tank yapıyor, demir yığınını traktör yapıyor, demir yığınını Mercedes yapıyor, demir yığınını BMW yapıyor, demir yığınını otomobil yapıyor ve enayileşmiş fukara milletlere sat babam sat, sat babam sat. Bir zamanlar bir mevzu vardı. Konya'da, Konya Ovası'nda üretilen tarım olarak üretilen buğdayların tamamını verseniz bir tane traktör alamıyordun. Herif bir tane traktör yapıyor, sen bütün Konya Ovası'nın tamamının ürünlerini veriyorsun, bir kucak demir yığını alıyorsun. Şu enayiliğe bak. Ve sen bunu yapamıyorsun. Sonralar işte neyse birer birer ortaya çıktılar. Motor yapmak imkanı zor oldu. Demek ki bütün meseleleri geniş açıdan düşünmek lazım. Ehli küfür dünya için vardır. 1400 sene evvel Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz vallahi açıkça ifade buyurmuş. Ed-dünya sicnül mümini ve cennetül kafiri. Açık hadis. Hem de sahih hadis. Hadisi sahih olarak geliyor. Safları rica ediyorum. Hemen çabucak şey olsun ki zamanımız zaten geç geliniyor. Konu, mevzu, vaaz sistemi ve sırası da bozuluyor. Buyurmuş, dünya müminler için bir misafirhane, kafirler için cennet.
Ve cennetül kafiri, kafirin cennetidir dünya. Onun için ne varsa dünyada yapmak istiyor. Dünya onun gözünde cennet. Yiyecek, içecek, yapacak, seks, israf, fuhuş ne varsa dünyada yapmadan ölmeyecek. Peygamber böyle söylüyor. Onun için sömürmesi lazım, o maddeyi bulması lazım, bulmak için önüne geçenleri öldürmesi lazım, yaşaması için öldürmesi lazım. Amerika böyle inanıyor. Bütün zevkleri alması lazım. Bakın mesela doğuda her gün 30 kişi, 100 kişi, 5 kişi, 10 kişi kan akıyor Güneydoğu'da veya doğuda. Bakın yani hiçbir şey yokmuş gibi bir ortam hazırlıyorlar. Ve şimdi şu günlerde, bugünlerde memleketin, İstanbul'un, İzmir'in, ileri zenginlerin bütün meselesi cinsi cibilliyeti belli olmayan soysuz Amerikan dünyasının pop şarkıcısı Michael Jackson'la Türkiye'ye getirmen hesabı yapılıyor. 250 bin liradan biletler ekmek gibi satılmış. Ulan bu ne Allah aşkına ya? Güneydoğu'da oluk oluk kan akıyor, memleket cehenneme gidiyor, felakete gidiyor. Mehmetçikler kurşuna diziliyor. İstanbul'da konserler tertip. Kim tertipliyor bunları? Hani anayasanızda bir madde vardı, Türk milleti tasada da beraber, kıvançta da beraber. Niye beraber olmuyorsun? Doğuda insanlar ölüyor, batıda konserler tertipleniyor, 50 bin insan müzik dinleyecekmiş. Müzik dinlemeye halimiz mi var? Utanmaz adamlar. Şerefsizler. Michael Jackson, soysuz erkek mi kadın mı olduğu vallahi belli değil. Irz düşmanı, namus düşmanı bir adam. Ve kapitalist, kafir, sömürgeci Amerika'nın bunu kullanarak insanların parasını toplayan bir sömürge oluğu, bir hortum namussuz. Bu hortumu Türkiye'ye getiriyorlar. Yalnız işte Dolmabahçe'nin oradaki stadyumdaki konserinden, 2 saatlik konserinden toplanan para 12 milyar 500 milyon. Bakın ne oyunlar oynanıyor. Ve millet ahmak ahmak bakıyor hadiselere. Ne oluyor ya? Hani anayasalarında Türk milleti tasada da beraber, doğuda akan kanın azabını İstanbul hissetmiyorsa vallahi o millet millet değildir. Orada kan akıyor, burada konser tertipleniyor. Vicdansız herifler. Şerefsiz adamlar.
Efendiler anlayın bu işleri. Kendi anayasalarına kendileri riayet etmiyorlar. Hani tasada ve kıvançta beraberdik, niye beraber olmuyorsun? Her gün bak 20 tane asker ölüyor, öbürü vuruluyor, öbürü kırılıyor, savcılar, hakimler öldürülüyor. Orada kan akıyor, burada konser tertipleniyor. Doğu ayrı bir alem, batı ayrı bir alem. Böyle ülke olmaz, böyle devlet olmaz. Tasada da beraber olacaksın, kıvançta da. Yani neşede de beraber, kederde de beraber olacaktın, hani niye olmuyorsun? Yalancılar efendiler, yalancı bu adamlar. Ve alay ediliyor Türk milletiyle. Ya benim askerim orada kırılıyor. Benim polisim kırılıyor, benim savcım kırılıyor. Kan üstüne kan akıyor. Sen burada konser düzenliyorsun. Gelin bakayım lan siz kimsiniz? Amerikan köpekleri. Diyen yok. Diyen yok. Milletvekili yok namuslu. Parlamento yok. Şerefli insanlar nerede? Bu vatana kim sahip çıkacak, bu ülkeye, bu bölgeye, bu memlekete? Her şey bitmiş, her şey düzelmiş, her şey mükemmelleşmiş de Michael Jackson denen ırz düşmanını mı buraya çağırıyorsunuz? Cinsiyetsiz, cibilliyetsiz bir veledi zinayı mı buraya getirmek kaldı mesele, tek mesele. Ve kimse hesap soramıyor. Pepsi diye bir Amerikan pisliği var, Pepsi. Amerikalılar getiriyor ve bu paradan vergi alacak, reklam yapacak, menfaat sağlayacak. Yüz binlerce Müslüman insanı, Müslüman markalı insanlar, robotları sömürecek. Pepsi bunu getiriyor Türkiye'ye. Star 1 getiriyor bunu Türkiye'ye. Ve bunun uzantıları, hortumla uşakları getiriyor bunu Türkiye'ye. Ama ne yapsın millet? Sahipsiz, yayın yok, izah yok, televizyonsuz millet. Gözü yok, kulağı yok, eli yok, ayağı yok, dişi yok, tırnağı yok. Zavallı Müslüman, kesilmeyi bekleyen koyun sürüsü Müslümanlar ya. Herifler ne yaparsa yanlarına kalıyor. Herifler neyi çarparsa yanlarına, neyi soyarsa yanlarına kalıyor. Hesap soran yok, bir şey diyen yok. Meydanı boş bulmuşlar, köpeksiz köy buldular, değneksiz geziyorlar herifler. Canım Müslümanlar karışmasın dünyaya, din işleri ayrı, devlet işleri, ha vay hain, bak nasıl çıktı maksat ortaya. Aman din ayrı, siyaset ayrı, din işleri ayrı, siyaset ayrı olsun ki herifler çarkını çevirsinler, dolaplar, dümenler yürüsün. Din karışmasın. Din karışırsa çarkı bozulur herifin. Bak nereden geliyor musun?
Şu anda bu ne iştir ya, adam yarışma adı altında vallahi kumar işletiyor. Kumar televizyon yarışma adında. Falan falan numaralara telefon edin, ahmaklar ediyor, ediyor, ediyor. Dünyanın parası birikiyor. Bir enayiye 1 milyar bir kelimeye 1 milyar veriyor. O da reklam aracı olsun, yayılsın, duyulsun da herkes bu telefonlara telefon etsin. Bir telefon 6.000 lira. Başka yerde ararsan 30.000 lira oluyor. Başka yerden ararsan, başka şehirden. Ve millet görülmemiş, alın teri namına bir şey kalmadı. Herkes havadan zengin olmaya başlıyor. Yarışmaya katılayım, araba alayım, çarkı felekten zengin olayım, efendim falan yarışmadan 1 milyar alayım diye bütün Türkiye beleşçiliğe, boşluğa, alın teri dökmeden hayasızca yaşamaya teşvik ediliyor. Görüyor musunuz Müslümanlar? Dört taraftan sarıldık. Her taraftan işgal altındayız. Özel televizyonlar resmen işgal ordusunun televizyonu gibi çalışıyor. Irza tasallut, namusa tasallut, içkiyi habire yayım, faizi, fuhşu durmadan sanki düşman askerleri geldi de televizyon yayın yapıyormuş gibi bütün milli varlığımıza, ahlaki değerlerimize saldırmaya hınçla devam ediyorlar. Ve millet bir şey yapmıyor. Ne ses var, ne soluk. Maşallah. Koyun sürüsü Müslümanlar. Efendiler, Allah sonumuzu hayır eylesin. Ben geleceğimizi böyle giderse tehlikeli görüyorum. Bunun önüne geçmek lazım ve bu gidişi durdurmak lazım. Müslümanlar problem etmesi lazım kendisi. Akşam sabah problemimiz bu olması lazım. Meselemiz bu olması lazım. Bu hallerden rahatsız olmanız lazım. Ben de geçen ders dedim. Bu olup bitenlerden rahatsız olmayan Müslüman vallahi Müslüman değildir. Bak yeminle söylüyorum. Kötülükler seni rahatsız etmiyorsa, bu akanka Sofya'da, Bosna'da, Hersek'te, Kafkasya'da, Azerbaycan'da, Filistin'de, velhasıl bil cümle Müslüman memleketlerde akan kanlar seni rahatsız etmiyorsa yüreğinde iman yok senin. İmanın varlığı bu rahatsızlığa bağlıdır yani. Böyle olmaz, böyle gitmez. Allah'ın düşmanları, İslam'ın düşmanları koro halinde birleşik olarak, Birleşmiş Milletler olarak saldırıyor alem İslam'a. Tek değil, hepsi beraber saldırıyorlar. Beraber karşı koymadıkça, davaya, İslam'a beraberce sahip olmadıkça, hocanıza, caminize, cemaatinize, imam hatibinize beraberce sahip çıkmadığınız sürece vallahi geleceğimiz karanlık görünüyor.
Bugün biz burada konuşuyoruz, yarın konuşmayabiliriz. Yarın burada bulunmayabiliriz. Birisi gelir alır götürür. Eğer sen ilgilenmezsen ya bu hoca ne oldu? Bu hoca ne oldu ya, her cuma konuşuyordu. Bu hocaya ne oldu diye ilgili yerlere telefonla giderek aramaz, sormaz, ilgilenmez, bilgi sahibi olmaz, araştırmazsan vallahi elimiz yakanızda kalır, mahşerde hesap veremezsiniz. Müslüman olmak sorumlu olmak demektir. Ya Müslüman olmayacaksın yahut sorumlu olacaksın. Sorumsuz olmak Müslüman olmaya aykırıdır. Hocadan sorumlusun, camiden sorumlusun, cemaatten sorumlusun, Allah'tan sorumlusun, peygamberden sorumlusun, zekattan, namazdan, hacdan, her şeyden sorumlusun. Sorumlu olacaksın. Her yaptığım, bakın Kur'an-ı Kerim'de ayet ne diyor? Feve rabbike Habibim Muhammed Mustafa'm. Rabbine yemin olsun ki, feve rabbike, Rabbine yemin olsun ki lenes'elennehum ecma'ine amma kanu ya'melun. Yaptıkları her şeyden hesaba ve suale çekeceğim. Ayet. Hicr suresi 93. ayet. Feve rabbike, Rabbine yemin olsun ki, yemin, Allah yemin ediyor burada. Lenes'elennehum, onları teker teker suale çekeceğiz. Ecmaîne, hepsini, kimseye ayırmayacağım. Bugün belki zengin holdingleri hesaba çekemiyorsunuz ama holdingleri hesaba çekemiyorsun, Türk iş adamlarını hesaba çekemiyorsun. Herif milyarı veriyor, hakimi satın alıyor. Geçenlerde gördünüz Büyükçekmece'de hakimi satın almıştı 50 milyona. Resmen hakim satmış davayı 50 milyona. Siz de dinlediniz yani, program yayınlandı. Hesaba çekemiyorsunuz, herifin parası var. Erkekse falan holdingi hesaba çeksin bakayım. Ama Allah öyle değil bakın. Lenes'elennehum ecmaîn. Hepsini, hepsini bila istisna herkesi hesaba çekeceğiz. Amma kanu ya'melun. Amel demek işte yaptıkları her şeyden. Hepimiz dahiliz buna. Ne yaptığınızın hesabını vereceksiniz. Ya Müslüman olmayacaksınız yahut da yaptıklarınızın hesabını vermeye hazırlanacaksınız. Başka çaresi yok. Allahu Teala cümlemizi hayırda muvaffak eylesin. Ezan-ı Muhammedi okundu, uzatmayacağım. İki hususu size bildirip tavsiye edip dersi keseceğim. Hususlardan birisi, bir kardeşimiz var, tanıdığımız, sevdiğimiz, araştırmacı, çalışan bir kardeşimiz var. Türkiye'de Dini Ziyaret Yerleri diye bir kitap yazmış. Dini Ziyaret Yerleri.
Ve hazırlamış, cemaate duyurulmasını istiyor. Ben de baktım, tanıdığımız değerli bir kardeşimiz. İsteyen, tabi burada zorlama şu bu olma, isteyen kardeşlerimiz bu kitaptan çıkan birer tane alsın. Hem yazarı teşvik etmiş oluruz, hem faydalanmış oluruz, hem de bu gibi hizmetlere girenlere bir adeta bir güven vermiş oluruz, bir cesaret vermiş oluruz. Müminin gayesi hayırda yarışmaktır. İkincisi, cemaatimizin içinde böyle içinden hayır yapmak isteyen kardeşlerimiz olabilir diye söylüyorum. Şu anda Ümraniye'de <clears throat> cemaatimizin desteğiyle, yardımıyla Çarşı Camisi'nin yanında bir müftülük binası alındı, yapıldı, güzel döşendi ve müftülük taşındı, oturuyor şu anda. Geçen gün kaymakam bey gelmiş, demiş ki ne muazzam ya, benim makamım bu kadar muazzam değil demiş. Müslümanların şerefi, izzeti yani, kıymeti neyse. En üst katımızda büyük bir salon var. En üst binanın üstünde. O salonun bir konferans salonu olması lazım. Bütün derdimiz, gayemiz o. Orası konferans salonu olarak yapılır, çatılır, tanzim, tefriş edilirse haftanın belki yarısında, haftanın 3 gününde, 4 gün orada devamlı konferanslar vermek istiyoruz.